Evet arkadaşlar, bir polinom sorusuyla karşınızdayım yine. Bakalım sorumuza. P mx eksi bir eşittir on beş x eksi on iki verilmiş. P x kare eksi x artı üç polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan on sekiz olduğuna göre m kaçtır diyor. Bölümünden kalan sorularına çok dikkat etmemiz gerekiyor diyoruz. Sondan geriye doğru gidiyoruz bu sorularda. Ne ile bölümünden kalanı sorduysa o ifadeyi gidiyorum. Öncelikle sıfıra eşitliyorum. Sıfıra eşitlediğimde x'i çekiyorum. X'in iki olduğunu gördüm. Bu ikiyi gidip hangi polinomun x eksi iki ile bölümünden kalan on sekiz vermiş diyorum bu polinomun. O zaman gidiyorum. Bu polinomda x yerine ne koyacağım? iki koyacağım diyoruz. Koyalım. ikinin karesi eksi iki artı üçten P'miz dört eksi ikiden iki, P beş gelir. Peki P beşin ne olduğunu söylüyor. Kalanı verdiyse kalana eşittir diyoruz. Yani on sekize eşittir diyorum. Bu bilgiyi biliyorum. Polinomu bana açıklamış mı yukarıda? Evet, açıklamış. P polinomunu mx eksi bir eşittir on beş x eksi on ikiye vermiş. Neden bu polinomu aldım? Çünkü benden m'yi istiyor. M nerede? Bu polinomda. Bu polinomda diyoruz ki P beşin on sekiz olduğunu biliyorsam ben o zaman şu polinomların görüntülerini birbirine eşitlersem x'i bulamaz mıyım? Evet, bulurum. Yani on beş x eksi on iki eşittir on sekiz dersem on beş x'in otuz olduğunu görürüm. X eşittir nedir buradan? iki gelir diyoruz. Peki x iki ise bunu nerede yerine yazacağım? Tabii ki burada yerine yazacağız. Ve içerisinin ne olmasını istiyorum? on sekize eşitlediğim için burayı polinomun içinin de beş olması gerekir. Yani mx eksi birin beş olmasını istiyorum. X yerine de ne koyacağım? Bakın iki koyacağım. iki m eksi bir beş gelir. Buradan iki m altıdır. M dediğim ifade ne gelir? üç gelir diyoruz arkadaşlar. Dikkat edin, polinom sorularında bölümünden kalan soruları çok çıkar ve çözümü bu şekildedir diyoruz.